Hızlıca bir anons çekeyim.
Oğlum biz buralarda doğduk büyüdük. Biz bu toprakların çocuklarıyız. Bu yaşa geldik. Hep buralarda. Yaylasız olamazdık. O taraflarda duramazdık. Ama şimdi bu gelmişler yol yaylalar birbirine kavuşacak. Yok bilmem da, yol götürecekler. Biz buraya karşıyık. Biz kesinlikle bu doğamızı, bu taşımızı, bu toprağımızı, bu güzelliğimizi, bu yağmurumuzu biz bu insanlara durduramayız. Biz kesinlikle yaylaların birbirine kavuşmasına karşıyık. Tüm yaylaların. Bir bizimki değil, diğer yaylaların da. Samsun'dan bu tarafa, Artvin'den bu tarafa yaylalar birbirine bağlanacakmış. Kesinlikle hiçbir yaylanın yolu birbirine kavuşmasını istemezdik. Nerede bu makineler çalışırlar? Ben orada gidip bu e, tepkimi göstereceğim. Ben kesinlikle durmam. Biz burada bu tepkiyi verince Vali Bey demiş ki üç beş çapulcu bu yolu durduramaz. Biz e, hedefimize ulaşacak, yolları birleştirecek. Ben bunu duyunca zaten bana geldiler. Ben kalktım gittim. Nasıl biz çapulcu olabiliriz? Biz bu yörenin insanı, bu yörenin toprağıyla yoğrulmuş insanlara nasıl çap, çapulcu der? O şoförünü bulduk. Getirdik, araba çalışmaz, bozuktu dedi. Bozuk değildi dedik. Tabii biz onu yuhladık orada. Adam koyverdi gitti. E ne yapacak? Biz oradan geri dönüş yok. Orada bize himen gücü geldi. Bir lasta bana himen gücü geldi. Orada taşları taşıyarak, kayaları, kocaman kayaları taşıyarak biz orada yolumuzu yaptık. Ağaç, bir tane ağaç kesmezden oraya gittin de bir bakın oğlum. Ben nasıl isyan etmeyeyim? Benim dedelerim orada. Benim dedelerim buradan yaya gitmiş. Şehit kalmışlar benim. Erzurum'a buradan horon oynayarak gittiler ve iki tane dedem şehit gelmedi geri. Erzurum'un Sarıkamış'ta. Sarıkamış'ta. Bizim dedelerimiz yol yaylaların birbirine kavuşması. Şey, iki tane dedemin, Hasim dedem ve Kadir dedem orada şehitti. Sarıkamış'ta. İstemezdi. Kesinlikle yaylalar, yaylalara her yaylaya yol gidecek ama yayla yaylaya kavuşmayacak. Çünkü derdiler ki yaylalar birbirine kavuşursa derdiler çok büyük işler olur ileride. Bıçaklar bilmem ne de kesinlikle. Ben onun zanını vermemişim ki alacağım. O bana insanca bana anlatacak ki sen bu şekilde çapulcusuz. Kavrun yaylası bu şekilde çapulcusuz. Bilmem o yaylanın insanı bu şekilde çapulcu. Bunu bize anlatacak. Anla, biz Çamlıhemşinli'miz zaten bir arızalığımız vardı. Biz medeni insanlar. Bizim dedelerimizden beri gelen bir asaletimiz var bizim. Biz asaletimizi kaybetmezdik. Hiçbir zaman için. Bizim, biz asılsız bize kötü bir insan olmuş olsak o makine orada yakıp Ve giderdik. Ama yakmadık, yıkmadık, yaptık. Taşla yol yaptık, Samistal'a çıktık. Vali Bey'e söyleyeceğim tek şey bu. Bizi, bizim devletimiz, biz devlettik. Bizim devlet, biz devlet olduğumuz için o da bizim arkamızda olması lazım. Bizim bir, bir yumruk olmamız lazım. Bize bu şekilde konuşmaması lazım idi. Biz o kitap okumuş, o Vali Bey kitap okumuş, ben hayatı okumuşum topraktan yukarı oğlum. Ben hayat okumuşum. O kitap okumuş. Kesinlikle Samsun'dan bu tarafa oğlum, Samsun'dan bu tarafa bütün yaylalar birbirine kavuşmayacak. İstemiyoruz. Nerede makine çalışırsa ben oraya gideceğim. Ben gideceğim. Beni kimse götürüp ben tutamaz yani. Ben Tayyip Erdoğan'ıma çok selamlarımı iletiyorum. Ve ona rica ediyorum ki Tenzile ablanın oğlu. Tenzile ablayı ben çok iyi tanıyorum. Ben misafir etmiş bir insanım Aydır'da. Tenzile ablanın oğlu olduğunu inkar etmesin. Bize sahip çıksın. Cumhurbaşkanımız olarak bize sahip çıksın. Bizim taşımızı toprağımızı satmasın. Bizim dağlarımızı satmasın. Bize sahip çıksın. Ben bunu istiyorum. Ve de bu Çamlıhemşin'de e, AK Parti'nin kuruluşuna ilk sebep bizik. Benim ailemdi. Benim ailemdi. Bunu da çok iyi bilsin. Böyle mi etmesi lazım idi? Bize niye arka çıkmaz? Bizim memleketimizi niye bu satışa çıkardı?
Şöyle yapalım. Sen Tamam, yok yok ben
Ya haber ne edeyim oğlum?